Herkese merhaba, ben 4th Dimension üyesi Feride Öğün.
Ben de Deniz Tokur.
Bugün birlikte söner mi sönmez mi deneyini yapacağız. Malzemelerimiz 2 tabak, 2 mum, 1 adet çakmak ve bir tane bardak.
Çakmağı kullanırken bir büyüğünüzden yardım almayı unutmayın.
Deneyimize mumlarımızı yakarak başlıyoruz. Bu deneyde çakmak kullanırken çok dikkatli olmayı lütfen unutmayın.
Evet. Sonra bardağımızı alarak bir mumun üzerine kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi mum yavaş yavaş sönüyor. Ve söndü.
Peki biz bu deneyde neler öğrendik? Yanma olayının gerçekleşmesi için ortamda oksijen bulunması gereklidir.
Biz de mumun üzerine bardağı kapattığımız zaman içerideki sınırlı oksijen mum tarafından tüketildi. En sonunda bittiğinde mum tamamen söndü.
Bir sonraki deneyde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.